Merhaba arkadaşlar, Oya Bahçesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ee, bir önceki videomda sizlere ahududu yapımını göstermiştim. Bu defa da modelimi farklı bir yönüyle denedim. Ee, bu defa böyle tepelerine gül e, yaptım. Çok da güzel ve çok hoş oldu gerçekten modelim. Bugün de bu gül yapımının sizlere yapımını aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Umarım ahududu modelim sizler için faydalı olur. Çeyizlerde e, kullanabileceğiniz harika bir model gerçekten. Bu gül modelim de çok güzel oldu. E, evet, hadi modelimin hep beraber yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Ben e, böyle aralarda piramit yaptım. Aynı e, ahududu modelini yaptığım gibi piramitlerle yapınca çok da güzel oldu gerçekten. E, arada üç tane bıraktım arkadaşlar. Bu ortada modelimin yapım e, aşamasını şurada göstereceğim zaten. Piramidin üzerine konduruyorum modelimi. Bu şekilde şöyle göstereyim. Gerçekten çok hoş ve harika bir model oldu. Umarım sizlere faydalı olur arkadaşlar. Hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Hemen üç adım ilerliyorum. İlk olarak piramitimi oluşturuyorum arkadaşlar buraya. Evet, üç adım zürafalarımdan ilerliyorum. Her zaman arkadaşlar zürafamızı çekiyoruz yazmalarımın e, ilk olarak başlamadan önce. Tabii ki e, zürafa çekmeden de yapılan modellerimiz var ama bu modelimiz zürafasız maalesef olmaz arkadaşlar. Hemen bakın üçüncü adımdan tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Buraya piramit oluşturacağım şimdi ben burada. Ben mendil üzerine çıkarıyorum arkadaşlar modellerimi. Siz yazmalarınızın üzerinde bu şekilde renklerini uydurarak güzel, e, harika modeller çıkarırsınız umarım. Evet arkadaşlar, hemen geri dönüyorum zürafama. Her gidip gelmemde arkadaşlar bakın burada zürafalarım azalıyor piramitleri yaparken. Şu şekilde bakın tekrar geri dönüyorum. Bakın arkadaşlar. Şuradaki boşluğu çok bırakmıyorum ki burada büyük bir şekilde e, oluşmasın, güzel dursun diye orayı çok böyle dar bırakmıyorum. Hani geniş bırakmıyorum pardon. Orayı biraz çekiliyorum geri dönerken. Evet arkadaşlar, şurayı bir tık bol bıraktım şu an çünkü model koyacağım artık buraya. Tabanını oluşturacağım modelimin. Evet arkadaşlar. Şimdi en tepesine geldik, buradayız. Bakın burada da göstereyim ben. İlk olarak buraya pırpır yapacağız arkadaşlar. İki tane yapacağız. Üçüncü pırpırımızda küçük yaprak gibi tekrar geri dönüp tepesine çıkıp geri dönüp yeniden modelimizin koyacağımız pırpırı oluşturacağız orada. Burada pırpırlarımı çok büyük çekmemeye dikkat ediyorum.
Buraya yeşil yapraklar konduracağım çünkü. Gerçekten bu modelim ahududuyla da çok güzel oldu. Gül e, yapımıyla da harika durdu gerçekten. Tasarlayan arkadaşımın eline sağlık. Gerçekten çok güzel yapmış. Ben de kendi kanalımda paylaşmak istedim. Evet, üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi üçüncü pırpırımda en tepeye çıkıyorum burada. Evet. Hemen aşağıya tekrar dönüş yapıyorum. Bu ortaya biz gül yapımını yapacağız arkadaşlar. Evet. Şu tepesini çok büyük bırakmadım burada gül yapacağım için. O mesafesini siz elinizle ayarlarsınız arkadaşlar. Çok geniş bırakmayalım çünkü e, modelimiz bu defa çok büyük görünür. Bu pırpırlarımızın boyutlarına dikkat edelim arkadaşlar burada. Evet, iki tane daha pırpır yapıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi piramidin tepesinde modelimin şöyle göstereyim. Modelimin ilk aşamasının tabanını oluşturduk. Hemen ilk burada o yapmış olduğum zürafama geri iniyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Hemen arkadaşlar şurada üç adım tekrar ilerleyip bir tane piramit yapalım buraya. Evet arkadaşlar. Biraz ipimizi çekileyelim. Evet, dediğim gibi üç, üçüncü adımdan tekrar geri dönüyorum. İlk zürafama batıyorum burada. Piramidimi oluşturacağım burada. İkinciye batıyorum geri döndükten sonra. Evet arkadaşlar. Hemen iki tane kaldı. Bakın her gidip gelmemde bir tane zürafam azalıyor burada.
Evet arkadaşlar, şunu da şöyle yapalım. En tepede. Evet, şu şekilde bakın. Hemen yanındaki tekrar yapmış olduğum zürafamın içine geri batıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle göstereyim. Çok güzel oldu gerçekten. Tabanını şu an oluşturduk. Hemen yaprakların yapım aşamasına geçelim arkadaşlar burada. İğnem burada dursun. Belki ben buraya bir tane daha piramit yaparım. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil yapraklarına geçiyoruz hemen. Şuradaki yeşil yapraklarımızı koyacağız. Bakın şimdi. Hemen buraya ipimi sabitliyorum ilk olarak. Her zaman iki defa doluyoruz. İpimiz tek doladığımızda çabucak açılma yapar arkadaşlar. Yaptığımız emeğimiz boşa gider. Burada çok küçük yapıyorum. Bir tane pırpır yapacağım buraya küçücük. Şöyle göstereyim. Bakın küçücük. Hemen bir tane daha yapıyorum. Şöyle göstereyim, küçük. Evet arkadaşlar, bakın küçük küçük iki tane yaptım. Hemen iğnemi onların içinden geçirerek buraya bunları sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde bakın. Şöyle küçük küçük. Hemen yanındakine geri geçiyorum buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde küçük pırpır yapacağım. Biraz büyük oldu gibi ama çektirelim. Evet. Evet, ayarladım şimdi. Hemen bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, hemen içinden iğnemi geçiriyorum iki defa dolayıp. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen hiç ipimi koparmadan bakın. Yanlarındakini, yanlarındaki buradaki pırpırlarıma geçeceğim arkadaşlar. Yine iki defa dolayalım. İpimiz açılma yapmasın. Evet arkadaşlar, hemen bakın burada yine aynı işlemi tekrar yapıyorum. İki tane. Ben iki tane yapıyorum. Siz tercih size kalmış. Üç tane de yapabilirsiniz. Tok dursun istiyorsanız böyle güzel. Ama iki tane de yeterli oluyor bence. O sizin tercihiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen burada yine aynı işlemi tekrarlıyorum. İki tane pırpır yapıyorum. İçinden iğnemi geçiriyorum. Buraya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde şu bu ipimi buradan çıkartacağım. Sanki bana dolaşacak gibi duruyor. Keseceğim birazdan. Hemen sonuncu minik küçük tomurcuklarımı yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle hemen iğnemizin ucuyla biraz küçük geldi gibi. Bakın şimdi bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hemen iğnemi tekrar içinden geçiriyorum. İki defa doluyorum ve bırakıyorum. Evet. Bakın şimdi üçüncü aşamasına geçeceğiz. İkinci aşamaları bitti. Hemen burada yapmış olduğumuz minik tomurcuklarımızın iplerini biraz uçları kalacak şekilde kesiyoruz buradan arkadaşlar. Bakın şu şekilde hemen şöyle keselim. Biraz uçları yüksek kalsın. Açılma olmasın. Olmaz muhtemelen çünkü iki defa doluyoruz. Şu şekilde hemen şuradaki ipimi de keselim. Tamamdır. Evet. Şimdi modelimin yaprakları da oluştu. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi hemen gül yapımına geçeceğiz. Buradan bu iğnemizi alalım. Diğer ipimize geçelim. Ee, aslında ben gül yapımını e, bir önceki videolarımda da göstermiştim farklı model üzerinde. Bu modelde de çok güzel durdu gerçekten. Bayıldım. Umarım sizlere de faydalı olur. Sizlerin de hoşuna gider. Modeli güzelce çıkarıp e, kullanırsınız inşallah. Evet, hemen ipimi buraya sabitliyorum arkadaşlar. İki defa doluyorum. Her zaman başlarken ve bırakırken iki defa doluyoruz arkadaşlar. Açılma olmasın diye. Hemen bir tane buraya pırpır yapıyorum. Yine bu pırpırımın e, çok büyük olmamasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada gül yapımı yapacağız. Evet, şu şekilde. Hemen en tepesine çıkıyorum. Bakın.
Şöyle göstereyim. İpim takılmasın. Evet, yapmış olduğum pırpırımın en tepesine çıktım. Tekrar aşağıya geri iniyorum. Burada mesafelere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çok büyük olmaması için. Hemen bakın burada. Bakın şuraya tekrar iğnemi girdiriyorum arkadaşlar. Gül yapacağız burada. Buradaki yapmış olduğum zürafam pırpırımın içine geri batıyorum, pardon. Bakın şu şekilde tutarak, bu şekilde bu şekilde tutarak buraya çekiliyorum arkadaşlar. Bakın. İlk aşaması şu an oluştu. Hemen bir tane daha yapıyorum. Burada aynı şekilde, yani tek tek e, pırpır yapmış gibi oluyoruz. Biraz fark ederseniz zaten anlarsınız. Hemen bakın buradan aşağı inmiş olduğum yine burada bir tane pırpırımın e, oradaki içine tekrar batıyorum. Bakın bu şekilde ipimi bu şekilde böyle yaptırarak tek tek güllerimi oluşturuyorum arkadaşlar. Hemen yine bir tane daha yapıyorum. Şu şekilde. Buradaki boyuta dikkat edelim. Aynı boyutta olmasını istiyorsak küçük çekmeyelim burada inmiş olduğum pırpırları. Evet, bakın buradan gelen yine aynı şekilde, bakın şuradan gelen, şöyle göstereyim. Şu şekilde bunun içine batıyorum ve buradan yine aynı şekilde tepesini oluşturuyorum. Bakın şu şekilde. Hemen arkadaşlar bir tane daha yapıyorum. Yine aynı şekilde burada da boyutuna dikkat ederek çekiliyorum ipimi. Evet, bakın aynı şekilde bakın bu arada yukarıdan aşağı gelmiş olan ipimin içine batıyorum. Bu şekilde iki defa doluyorum ve bitiriyorum. Evet. Bence çok güzel oldu. Bakın şu şekilde harika oldu gerçekten. Boyutlarına dikkat edersek güllerimiz çok güzel duracaktır eminim. Laleye de benziyor, güle de benziyor. Tercih size kalmış artık. Daha çok laleye benzedi gibi geldi bana. Tabii ki gül, lale ama çok güzel oldu modelimiz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit modelimin hiçbir zorluğu yok. Çok kolay. Piramitlerden ve güllerden diyelim. Güllerden oluşan harika bir model oldu gerçekten. Ee, isterseniz lale de diyebilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar ama harika ve gerçekten çok hoş bir model oldu. Umarım sizler için de faydalı olur. Şöyle göstereyim.
Rengarenk yapabilirsiniz, kırmızı yapabilirsiniz. Sade yazmalar da çok güzel kullanılabileceğiniz bir model, gerçekten çok hoş oldu. Evet arkadaşlar. Bugünlük buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.